Selam Ceyhun ben. Arkadaşlar bugün Mehmet Berberoğlu ile beraberiz.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Kafamda merak ettiğim çok soru var Mehmet abiyle ilgili. Kendisi tanımayanlar için dünyada binmediği araba kalmayan bir abimiz.
Doğru. Yani otomobil hep sevdamızdı. Hep hobimizdi. Ondan sonra hasbelkader oldu bu iş. Aslında bizde böyle bir şey yoktu. Bir niyet yoktu yani. Hani biz YouTube'a girelim, içerik üretelim falan. Onun bir hikayesi var. Pandemi zamanı biraz boş vakit vardı elimizde.
Hı hı.
Ondan sonra arabalar da meraklı olunca ben kendi arabalarımı, işte babamın arabalarını falan YouTube'a koymaya başladım. Ondan sonra çevreden dediler ki bunu YouTube'a koy. Dedim ulan ben YouTube bilmem ki yani.
Pandemi zamanı başladı.
Pandemi zamanı başladı. Tek tük video atmaya başladık. Ondan sonra hatta kameramanım da burada, ilk günden beri beraberiz. İşte abi koyalım koyalım dedi. Koymaya başladık. Sonra bu işi öğrendik. Sonra yavaş yavaş büyüdü.
Devam et.
Sonra yaklaşık 9 ay önce falan da işte 10 ay önce Instagram'a girdik. O zaman takipçi yoktu. Bugün başka yerlere gitti.
Çok iyi.
Güzel şekilde gidiyoruz diye düşünüyorum.
Ya bu araba sevdası nereden geliyor sana?
Abi araba sevdası şöyle yani.
Şimdi ben de araba sevdiğim arabalar var ama böyle orası bak bunun bununla yapılıyor bu falan hiçbir bilmem yani. Binerim geçerim de.
Ya şöyle, o sevda çocukluktan beri vardı bende yani. Araba zaten hep çok meraklıydık.
Hı.
Çok meraklıydık. Ondan sonra tabii benim esas işim bu değil. Ben aslında mühendisim.
Hı.
Makine mühendisiyim. Biz gıda fabrikaları yapıyoruz. Dünyanın her yerinde. Türkiye'de, yurt dışında, Rusya'da, Mısır'da, Katar'da. Esas işim o. Fakat tabii 20 yıllık bir iş geçmişim var. O yüzden birikmiş bir çevre var.
Hı.
Onların da yardımıyla pat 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 girdik işlere.
Çok iyi.
Kapı kapıyı açtı, o bunu açtı falan filan. Her türlü arabaya aksesimiz oldu. Çok değişik bir yere gitti ama çok güzel arabalar yapıyoruz hakikaten.
Ya çok güzel arabalara biliyorum. Ben izlerken böyle şey yapıyorum. Onu soracağım zaten. Bu arabaları nereden buluyorsun abi sen?
Şöyle
<laughs> Çünkü hepsi benzersiz araba.
ya bende bir de şöyle bir şey var. Ben çok ısrarcı bir adamım. Yani hani oradan olmazsa oradan giriyorum. Buradan olmazsa buradan giriyorum. Mesela çok basit bir şey söyleyeyim. Benim 1400 takipçim vardı o zaman. Şimdi Türkiye'de ne yok ne yok, Bugatti yok. Tamam. Bugatti oğlum, nereden bulacağız Bugatti'yi? En yakın bütün Bugatti sayfalarını açtım dünyanın. İnceledim. Baktım. Bir tane Türk nerede var diye. O Türk'ü de Dubai'de buldum. Tamam mı?
Oraya gitti.
Aynen yazdım. Dedim işte hanımefendi ben Mehmet Berberoğlu falan filan içerik üretiyorum. Gelip sizinle görüşebilir miyim? Kadın bana <laughs> hadi lan dedi, tamam mı yani sen kimsin dedi, tamam mı?
<laughs> Yani niye ki?
1400 takipçim var niye dedi. Biz dedi hiç kimseye Bugatti'nin kapısını açmıyoruz. Böyle bir şey yok dediler. Ya dedim rica ediyorum, Türk Türkiye yardım eder abla falan böyle. Ondan sonra kadın bir şekilde şey dedi. Gel dedi tanışalım ama söz vermiyorum. Atladım Dubai'ye gittim. Pandemi zamanında Lübnan üstünden gittim. Bindim, tırmaladım.
Gittim, adamlarla tanıştık. Ondan sonra adam dedi ki tamam gel buyur çek. Öyle başladık mesela. Yani ben çok ısrarcı adamım yani. O olmazsa buradan, şuradan, buradan.
Ya bir de Mehmet abi öyle bir şey ki hani her gün story falan paylaşıyor. Günde 4-5 tane.
Ya aktif tutmaya çalışıyoruz aynen, aynen.
Oto yıkamada bile araba bulup çekiyor <laughs> yani.
Doğru söylüyorsun yani.
O arabalar sana nasıl denk geliyor abi?
Ya bir de hani algıda seçicilik ya.
<laughs>
Baktığın zaman hani aslında gördüğün zaman çağırıyorsun.
Değil mi? Arıyorsun sen ya.
Baktığın zaman geliyor.
Ne görmek istediğinle alakalı.
Aynen görmek istediğinle alakalı yani. Görmek istediğin zaman görüyorsun işte, Çeşme'ye gidiyorsun yazın. Ulan sokakta araba var ya diyorsun, bu içerik olur. Tak sokaktaki arabaları çekiyorsun.
Değil mi?
İnsanlar da merak ediyor bu arada yani.
Peki sana bir soru soracağım abi. Bugüne kadar böyle ya daha üstü yoktur diye bindiğin araba hangisiydi sürdüğün? Ah benim olsa o araba falan diye.
Şimdi ah be, ya şimdi ah benim olsa dediğin araba Bugatti diyeceğim, saldıracaksınız <laughs> bana. Ya tabii ki yani Bugatti çok acayip bir araba. Ama hani şimdi Ferrari, Lamborghini, Aston Martin, McLaren, bunların içinde yani beni kullanıp da en çok etkileyen McLaren'di.
McLaren.
McLaren çok acayip bir araba ya. Yani mühendislik harikası, harikası, yol tutuşu şeyi. Biz Örsan'la hasta olmuştuk arabaya. Çok çok değişik bir araba.
Hızlı falan değil.
Hızlı, yol tutuşu değişik bir araba ya.
Vallahi.
Sesi içindeki.
Bir gün McLaren bulursan beni de çağırsana ya. Ben de denemek istiyorum ya.
Onun için yurt dışına gitmemiz lazım. Ben memlekette gidelim valla.
Gidelim beraber. Dubai'ye şey yapalım.
Gidelim, bekliyorum. Gel yani.
Yani ben de bineyim yani. Benim 3-4 tane arabam oldu <laughs> bugüne kadar.
Bir neden olmasın? Ben de istiyorum.
<laughs> Bir de McLaren.
Bence de bir McLaren yapmamız lazım yani.
Yapalım abi ya.
Ha ben de bir gün şey istiyorum ama. Saç ASMR'si istiyorum.
Saç ASMR sana şey saç kazıma kırt kırt ASMR yapacağım.
Kazım aynen kırt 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 kırt. Buraya kamera falan takıp yapıyorlar o işi.
Mikrofon takıyoruz abi.
Ha mikrofon takıyorsun.
Tabii o kazırken böyle kırr diye o sesi böyle alsın diye basıyoruz sonuna kadar.
Zzzz diye. Bak o bende olur ha o. Yani çok da şık olur. Onu da yapalım bir gün.
Ben kendime yaptırdım onu. İlk yani ASMR'ye girdiğimde kim yaptı kazıdı kafamı biliyor musun? Eşim.
Yapma ya.
Direkt usturayla gir dedim, ne olacak? Kart kurt kart, çok da güzel izlenmişti.
Senin öteki kanal da benim çok hoşuma gidiyor bu arada. Yani onu açtığım zaman onu izliyorum ama nedensizce izliyorum. Yani çünkü sohbet yok, bir şey yok.
Evet.
Kapıldın mı kalıyorsun.
Asıl ana kanalım o zaten. Hani geçimimi sağladığım kanalım o. Bu da böyle sevdiğim YouTuber'larla, abilerimle sohbet edip. Bu biraz daha benim için hobi gibi.
Hobi.
Hem sohbet, muhabbet. Öyle bir şey oldu. Abi peki sana bir soru. Benim bugüne kadar ya şuna binemedim dediğin araba var mı? Şu olsaydı be. Of. İçimde kaldı diye.
Ne var? Batuhan ne var ya bizim bine?
F-16 falan.
<laughs> F-16.
<laughs>
Ya şöyle var. Mesela Hummer EV'ye daha binemedik. Bu biliyorsun yengeç gibi gidiyor, gördün mü onu böyle?
Ha, evet.
Onu çok merak ediyorum. Ondan sonra Rezvani tank var. Rezvani'nin arabaları var. Rezvani çok acayip araba yapıyor. Zırhlı mırhlı. Ya böyle daha böyle abidik gubidik şeyler kaldı yani. Hani daha fantastik şeyleri görmek istiyorum. Onun dışında çok şükür.
E peki bunlar bitince ne yapacaksın? Ya çünkü
Ya ben bu soruyu kendi kendime sordum ama araba bitmiyor be. Ya bir yeni model çıkıyor.
bitmiyor, sürekli bir şey çıkıyor da sen yani şimdi yeni çıkan bir şey abi hani benzer genelde.
Hep yeni bir şey çıkıyor.
Sen en olmayacak şeyleri arıyorsun yani.
Vallahi bitince ne yapacağız?
Kazalı arabalara falan <laughs> gireceğiz, onu konuş.
Kazalı arabalara gireceğiz bak. <laughs> Yani bakacağız abi, bitmiyor. Şey projemiz var. Tamirat, tadilat çok izleniyor.
Onu diyecektim. Bu şeyde vardı bir ara, TLC'de mi?
Tamam mı?
Ben deli gibi izliyordum abi.
Tabii. Yani TLC şimdi galiba TLC hala yapıyor onu.
Böyle hurdadan araba alıp yapıyor.
Yapıyor. Mesela işte tamirat tadilata girmek planım var.
Abi müthiş olur ya.
Ondan sonra belki bir garaj projesi yaparız. Yani hani farklı bir kanal açmam. Aynı kanalın içinde çünkü haftada 2 videoya çıkmak da istiyorum.
Evet.
Planlarımız var. Belki bunu da ilk defa burada söyleyeyim.
Hadi iyisiniz.
Bir yurt dışı planım var. Yani yurt dışına geçme planım var. Eğer yurt dışına geçersek orada bir garaj yapabiliriz. Yani var, planlarımız var. O yüzden iş bitmez abi. Yani her zaman yeni bir şey buluruz. Tamirat tadilatta da bence süper arabadan daha çok izlenir.
Sürprizler gelecek diyor yani. Bence de çünkü oradaki hem aslında benim şeye de benziyor biraz, dönüşüm olayı var böyle.
Aynen. Yani dönüşümler, yani bir hurda araba alıp bunu dönüştürsek veya kazalı alıp dönüştürsek veya bir klasik bulsak toplasak, böyle planım var.
Abi çok iyi olur. Yani bir sonraki aşama ne olsun bence?
Aynen. Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum. Ne diyorsunuz? Yani bizden gelen de varsa konuşalım.
Yorumlara yazın arkadaşlar ya fikirleri.
Bunu da ilk defa burada duydunuz. Tamirat tadilata geçebiliriz ileride. Yani bizim süper araba hiçbir zaman bitmez. O devam edecek ama bence haftada bir bu tarz videolarda gider. İlerisi için söylüyorum.
Aynen. Ya da konsept fikirleriniz varsa hani şunları da yap diye böyle arada format gibi onları da yorumlara yazın.
Aynen. Format fikrinizi de bekliyorum.
Abi son sorum. Az önce benim arabayı çektik. Şimdi <laughs> doğruyu söyleyeceksin ama. Benim araba bugüne kadar çektiğin arabalarda hangi konumda?
Nerede?
Ya şurada değildir onu biliyorum da.
Ya şimdi konsept olarak ya bu araba aslında hakikaten Arctic Truck konseptiyle yapılmış ve Arctic Truck'tan hiçbir eksiği yok. Arctic Truck olarak yapılmış bir araba olduğu için çok kabiliyetli ama biz kabiliyetini gösteremedik yeterince. Tamam güzel, çamurda şey de güzel ama bu araba aslında çok kabiliyetli bir araba.
Uludağ'a gitmek lazım.
Uludağ'a gitmek lazım, daha hakkını vermek lazım. Yani nasıl diyeyim, Unimog'da yaptık biz, Unimog'la kaldık. O demin çamurdan, yani bizim videoda çamurdan geçtiğimiz yerde Unimog'u biz yatırdık. Yani bu daha ne arazi vitesine ne başka bir şeyde patır patır çıktı gitti. O zaman Unimog'u da ben kullanmıyordum ha, ona göre. Ben batırmadım. <laughs> Yani
O zaman kendi alanında
kendi alanında kullandığımın en iyisi.
en iyisi. Süper.
Aynen öyle. Kesinlikle öyle.
Babına sevindim.
Kesinlikle öyle.
Peki genel olarak bütün hepsinin içinde böyle o McLaren'lar bilmem neler, Tofaşlar, Şahinlerle kıyasladığında
Bu mu?
Ha. Ya bütün videoların hepsinin içinde nerede?
Çok zor sorular soruyorsun ya.
Sorarım abi. <laughs>
<laughs> Yani valla çok dürüstçe söyleyeyim.
Dürüst ya abi. Ben beklerimden daha iyi demeni beklemiyorum zaten ya.
Yo, çok dürüstçe söyleyeyim. Hayır, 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 hayır. Ya konsepti farklı. Bak keyif olarak çok değişik. Bir kere çok rahat araba. Yani şimdi biz arabalara biniyoruz, at arabası gibi böyle gidiyoruz arabaların içinde. Bunda geniş geniş gidiyorsun.
Gemi gibi böyle sallanıyor.
Yani bunu neyle karşılaştırırım? Mesela benim Land Cruiser'la. Tamam, Land Cruiser daha bunun kabiliyetlerinin yok. Kumda filan iş fark eder mi, değişir mi onu bilmiyorum. Denemek lazım ama yani o kategoride, Jeep kategorisine baktığı zaman çok güzel araba.
Evet.
Bir de kuvvetli.
Evet.
Yani aslında çekeri falan çok ıkınmıyor.
Ikınmıyor falan yani.
Yani normalde 160 beygir, 210 205 beygire çıkartılmış. Ben bayıldım. Çok güzel araba.
Buradan da o zaman Berk abiye bir <laughs> ellerine sağlık diyelim.
Aynen. Berker Çelik'e de selam söylüyorum. Konur Alp'e. <laughs> Ondan sonra çok güzel araba yapmış.
Aynen.
Ceyhun, sen de çok güzel bakıyorsun arabaya. Muhteşem. Ben çok sevdim yani.
Allah razı olsun. Eyvallah, sağ ol. Abi benim sorularım bu kadar. Senin anlatmak istediğin bir şey varsa ileriye dönük projelerini zaten anlat.
Projeleri söyledik.
Beraber daha video çekeceğiz.
Çekeriz çekeriz. Kesinlikle çekeceğiz.
ASMR de yapacağız. Araba Bursa'da Uludağ falan karda da çıkacağız. Böyle bir şeyler yapacağız.
Abi bir de biz bir yemek ısmarla bir mangal yapalım bence şurada.
Mangal yapalım abi.
Aynen.
Mangal her şey hazır işte.
Aynen hazırız.
Mangalı indirdi mi yakarız hemen ki.
Biz mangala geçelim o zaman.
O zaman mangala geçiyoruz biz.
İzin isteyelim. Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Ha, Mehmet abinin videosu da videonun altına açıklamaya koyacağım.
Hoşça kalın.
Bundan sonra hemen oraya geçebilirsiniz.
Oraya bekliyorum sizi. Görüşürüz.
Bay bay.